Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. ABD basınından Türkiye övgüsü. Muhtemel katliamların önünde yalnızca Türk askeri var. Kıymetli takipçilerimiz, Suriye'nin Afrin kentinde ve bu kentin yakınlarındaki mülteci kamplarında gözlemlerde bulunan New York Times gazetesi, Esed saldırılarından kaçarak Türkiye sınırına sığınan mültecilerin uluslararası insani yardım beklediğini, ancak milyonlarcası için imkan sunan tek ülkenin Türkiye olduğunu yazdı. 20 Ocak 2018'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terör örgütü YPG-PKK'yı bölgeden temizlemek için başlattığı Zeytin Dalı Harekatı'nın dünyada büyük eleştiri aldığı hatırlatılan yazıda, ancak bugün onların koruduğu Suriyeliler tüm zorluklara rağmen Türkiye'nin orada olmasından memnunlar ifadesine yer verdi. Özellikle de Şam ve Halep'teki saldırılardan kaçarak bölgeye gelen mültecilerin çok büyük zorluklarla karşı karşıya kaldığı detaylandırılan yazıda, Türkiye'nin bölgede güvenliği sağladığına ve yerel meclisler kurarak bölgeyi yönettiğine işaret edildi. Gözlem yazısında Türkiye kenti kendi elektrik ağlarına bağlayarak yıllardır süren elektriksizliği sonlandırdı. Bölgede Türk cep telefonu hatları ve Türk parası kullanılıyor ve 500 Suriyeli şirket sınır ticareti için kaydedilmiş durumda ifadesine yer verildi. Gazeteye konuşan yerel meclis üyesi Sait Süleyman, Türkiye'nin verdiği yardımların ötesinde daha fazla uluslararası insani yardıma ihtiyaç olduğuna dikkat çekerken, yazıda ancak milyonlarcası için imkan sunulan tek ülke Türkiye ifadesine yer verildi.